Arzu Hanım, hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş buldum.
Bugün neler var efendim? Buyurun.
Yeni hafta, yeni gün hepinize güzellikler getirsin. Bugün yine Ayvalık Magazin eşliğinde size çok güzel bir egzersiz hazırladık. Egzersizimiz elmacık kemiklerimizi belirginleştirme egzersizi. Şöyle ki elmacık kemiklerimiz zamana maruz kaldığı gibi kilo alıp vermeden ve aldığımız, aldığımız yaş süresinde e, buradaki e, yağ parçacıkları parçalandığı için bu egzersizle hem onları toparlayacağız hem de elmacık kemiklerimiz her zaman olması gerektiği yerinde durup sağlıklı olacaklar. Şimdi bu egzersiz için e, baş parmağım ve işaret parmağıma ihtiyacım var. Bunu her iki elimde C harfine getiriyorum ve yavaşça şu bölgeden baş parmağımı kaldırıp şurada elmacık kemiklerimin bittiği yerde şu şekilde sıkıştırıyorum. Ama hafif sıkıştıracağım, çok fazla değil. Ve bunu on tekrar yapıyorum şu şekilde. on tekrar. Sizler bu egzersizi ona kadar sayıp gün içerisinde mümkünse öğlen de ona kadar sayarak ve gece ya da akşam üç set yaptığınızda faydalarını bir hafta içerisinde gözlemleyeceksiniz. Ben sabırsızlıkla ve heyecanla bekliyorum sizdeki etkileri, e, fark edilmişlikleri bana yazın, birlikte yorumlayalım ve yüzünüzde hangi bölgenin kaslarını aktive etmek istiyorsanız yine yazın, beraber egzersizlerimizi yapalım, yorumlayalım. Beni Forever Face Yoga sayfamdan ve YouTube adresimden de takipte kalabilirsiniz.
Efendim, eee, peki yarın sekiz Mart Dünya Kadınlar Sizin Gününüz.
Evet, sekiz Mart'ta da bir takım sürprizlerim var sevgili takipçilerime.
Kutlu olsun diyoruz.
Buradan yayınımı Ayvalık Magazin eşliğinde Ayvalık'tan gerçekleştiriyorum. Bana gönül koymasınlar. Afyon'daki bütün sevdiklerime, bütün tanıdıklarıma da ayrıca ekstra selam yolluyorum. Hoşça kalın.